Bugün şimdi arkadaşımla birlikte Skyblock oynayacağız. Vurayım mı kediye bir tane? Bak bir tane vurayım ya.
Kedi mi ben mi? Kedi mi ben mi? Kedi mi ben mi?
<laughs> Bitti. Bu kadar. Bu kadar. <laughs> Vay hay. Vay hain.
<laughs> Abi yapma gözünü. Abi.
<laughs> Uçamadı. Sen büyüyeceksin de uçacaksın mı? <laughs> Kaç. Kaç. Özür dilerim. Lan kaç.
Bak bak beni izle beni izle. Bak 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 beni izle. Bak beni izle. İzle beni. İzle. Dream on.
<laughs>
Dream on. Dream on. Ah.
Çocuk ölümüne susamış. Nerede? Paran yok mu senin? Paran yok mu? Paran yok, atlıyor sanki ya.
Yok.
Tamam ben de atlardım da benim param var.
Yok gel.
Yapam kıyamıyorum. Oha, buraya niye kapıyı?
Evet.
Neyse gir buradan.
Ya video başla.
Ya tamam zaten video.
Bekle bir dakika.
Ne oldu ha?
Yok. Yanlışlıkla bir şey yaptım dur.
Aferin, çok güzel.
Baştan başlayacağım. Silmek
Aferin sana.
Çok, çok.